Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hunger Games oynuyoruz. Açlıktan ölüyoruz ve açlık oyunlarına ondan dolayı girmekte bulunmaktayız.
O da açlıktan ölüyoruz diye niye buraya geldik? Gidelim bir pidecide pide yiyelim abi.
Oğlum açlık oyunları tokluğumuza geçeceğiz. <laughs> Karnımı doyurmak isterim.
<laughs> Niye Azerbaycan'a bağladın?
Buradan Azeri kardeşlerimize selam söylemek için çünkü.
Anladım. Azeri kardeşlerimize hepsine selam gönderiyoruz. Bizi izleyen hepsine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet, hadi şimdi gidelim. <laughs>
<laughs> Tabii karnımız aç artık.
Buradan handaşlarımıza da selam söylüyoruz. Buradan herkese selam söylüyoruz.
Buradan
Bu video selam videosu. Oyun oynamıyoruz.
buradan <laughs> annemize babamıza da gönderelim mi?
Yok, o kadar değil.
<laughs> Anne!
Anamı seni çok seviyorum falan. Anne alkışlıyor anneni. <laughs> Arkadaşlar ben ortaya doğru koşacağım.
<laughs> Hiç anne görmedim. <laughs>
Ya Kaan.
Olsan yine...
Oğlum adamın içine niye giriyorsun sen?
Olsan ben adamın içindeyim bro.
Adamın içine niye giriyorsun? Çıksana oradan.
Bro arada zıplayınca seni görebiliyorum adamın içinde.
<laughs> Arkadaşlar ortaya doğru şimdi hızlı bir koşu zamanı başlıyor. Oo, yere düştüm. Geç başladım. Ortadaki ooo arkadaşlar aldıklarıma bakın Kaan.
Oğuz kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Ne kaçacağım lan?
Oğuz lan oğlum seni gör.
Lan oğlum adamları ağlat ağlat. Adamı ağlat. Kaan gel yardıma gel yardım.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Şu adamı çıkartma Kaan. Bak adama çıkartma diyorum.
Oğuzhan deniyorum zaten farkındaysan. Bak
Oğlum onun üstü başı çok güzel.
Oğuz sağdan da biri bize geliyor lan. Arkamızda adam var Oğuzhan, adamın takımı var. Dönsene.
Döndüm, vur vur Kaan. Oğlum ya sen de hiçbir şey yapamıyorsun.
Yok ki bir şeyim. At bir şey de.
Al şunu al. Of. Gel tamam daha uğraşma.
Ş- şunu verseydin bana baştan.
Şunu verseydin bana baştan. Boş boş koşuyorsun.
E, e, elimle vurmaya çalışıyorum adamı. Elimle öldürmeye çalıştım.
Bırak. Vuramadın ki. Vursan adam bana sekecek. <laughs>
<laughs> Adam adam sanki top olsan sana sekecek.
Abi dışarıda ölüm var. Kaç kaç. Sen ölürsün şimdi. Oğlum.
Abi yukarı mı çıkalım?
Oğlum adamlar nasıl demir giydi lan bu kadar?
Oğuz ben de bir şeyler aldım ama aa, işe yaramaz.
Ben ben bir yukarı çıkacağım abi.
Tamam arkandayım, devam et.
Bak ayrılma, ölüyoruz sonra.
Tamam devam et sen, arkandayım.
Kimse var mı?
Kimse var mı? Hu hu.
Aa, büyü masası burada.
Ne yapacaksın onu?
Yerini unutma.
Ha, lazım olur diye.
Tabi tabi. Büyü, büyü masası.
Zorlama Oğuzhan, adamları çekeceksin üstümüze. Adamları üzerimize çekmeye çalışıyor. Resmen ses çıkartıyor.
Abi geliyor musun? Sana bir tane kask buldum.
Hangi katta buldun abi? Büyü masası katında mı?
Ha, ikinci kattayım.
Ben de ikinci kattayım. Büyü masasının orada.
Başka kat mı?
Ha, tamam. At bakayım da ne buldun?
Al bulduklarımı sana atıyorum. Sen giy, giy kullan.
At abi.
Al. Dur lan atamıyorum. Al, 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 al.
Abi hiç giyilecek bir şey yok burada. Ha tamam.
Lan.
Bir tane kask vardı içinde.
Oha. Kask verdik adama, beğenmiyor. Şuna bak.
Bir kask verdin.
Sanki ben kaskı kolay buluyorum. Sanki kaskı ben kolay buluyorum. Şu üstüme başıma bak.
Bir, bir kask verdin amma laf ettin ya.
Sus.
Bir kat daha çıkabiliyor muyuz yukarı?
Ha, çıkılıyor.
Abi başlata dönsek mi ya? Başlata.
Başladı da. Evet Oğuzhan, bilgisayar başladı dönelim. Neredesin abi? Nereye gittin? Ha, buradayım.
Abi başa dönelim mi şuradan?
Abi daha başa niye dönüyoruz ki?
Gel abi, bazı sandıklarda unutuyorlar ya, almadan gidiyorlar.
Oğuz sen köpek mi aldın?
Yok gel, ne köpeği ya. Gelsene.
Aa, adam varmış lan oğlum bizim binada. Şimdi gördü bura bizi.
Lan ne yapıyorsun adama?
Oğlum sen zannediyorum arkasından koşuyorum. Adammış. <laughs> Oğuzhan zannettim, arkasından koştum arkadaşlar.
Adam sandı eşi.
Allah'ım yarabbim. Adam da senin gibi giyinmişti bro, ne bileyim.
Adam kaçıyor mu?
Evet yani gelmedi peş.
Lan aşağı düştüm lan. Lan aşağı düş.
Oğlum niye gaza geliyorsun ya? Korktum yemin ederim.
Lan sus.
Sandıkları mı kontrol edeceğiz?
Kaan sağ, sağda adamlar var. Kaç kaç kaç, hiç uğraşma, kaç.
Arkandayım, devam et.
Kaç kaç kaç.
Yardır yardır, arkandayım. <laughs> Geliyorlar mı?
Geliyorlar herhalde ki kaçıyoruz.
Gel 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 içeri gel.
Gel gel yukarı gel yukarı, çabuk çabuk.
Oğuz gel gel benim gel benim gel. Lan nereye gittin bak. Bak burada burada. Ha, gel. Yukarı çıkıyoruz gel.
Oğlum bura nere lan? Ana böyle bir şey.
Herkes bilmez buraya, gel sen.
Lan sen sanki biliyorsun.
A- burası asansör çıkışı bro.
<laughs>
Bak görüyor musun çıkışı? Lan çıkamıyorum. Heh. Çıktım, geldim mi?
Nereye gitti lan? Ana ne güzel olmuş burası. Aa, ana.
Hadi. Üstten geleceksin.
Ana.
Biraz üste çıkacaksın, üstten gireceksin. Heh.
Dur bak sana neler buldum, gel.
Ne buldun?
Dur bir bekle.
Burada kimse yoktur bence.
Al şunu.
Binanın en üstüne çıkacağız, tamam mı birazdan?
Gel al şunu. Al şunu da.
Oo. Başka ne var?
Başka da bir şey yok. O kadar da bekleme.
Ha, olta verdin. Eyvallah, eyvallah.
Kullanamıyoruz ama. <laughs> Adamı tut.
Adam atıp atıp duracağız işte. O sabah olana kadar burada bekleyelim abi. Bence hiç hareket etmeyelim.
Abi şurada ışık çıktı, ışık.
Nereye gittin?
Işığa gitmemiz lazım.
Nereye gittin?
Bak şurada ışık var. Bak adamlar orada kapışacak abi.
Abi kapışacaklarsa biz hiç uğraşmayalım. Boş ver.
Abi orada çok güçlü şey çıkıyor. Gel onu almalıyız.
Abi hayır, alamayız biz.
Al, alt kata düştüm ben.
Ya alamayız onu, gitme.
Gelsene abi.
Hayır abi, ben en üst kattaki şeyi alacağım. Sandığı alacağım. Ya senin yüzünden aşağı düştüm.
Ölmedin umarım.
Ölmedim. Neredesin? Seni bulmaya çalışıyorum.
Bir alt kattayım.
Abi ben sabah olana kadar buradan çıkmam. Ciddiyim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Kü küstü mü lan? Aa küstü.
Bana ne, bana ne. <laughs> Abi zaten şimdi hemen sabah oluyor. Bekle.
Abi aşağıda kil dönecek. Orada kil olayı dönecek, anladın?
Tamam peki en aşağı kata mı iniyoruz?
Ben indim abi.
Tamam ben de geliyorum. Arkandayım.
Oha adamlar birbirine feci girdi ha.
Arkandayım. Vallahi mi diyorsun?
Evet abi. Sandık hala çıkmadı yalnız. İkili grup var orada, haberin olsun.
Birazdan çıkacak. Oradan bir şeyler toplamayı mı düşünüyorsun?
Ya düşünüyordum, artık düşünmüyorum.
Niye?
Çünkü ikili grup kaldı. Evet adamlar sandığı aldı abi.
Gel.
Artık birincimiz belli oldu arkadaşlar.
Ya ne alakası var? Alt tarafı bir sandık aldılar diye.
Abi sandık aldılar diye şey değil yani.
Gel en üst kata bir daha çıkalım. Gel benim peşimden.
Al ben bir de aşağı düştüm. Oh.
Gel gel. Burada.
Ya niye üst kata çıkıyoruz ki biz?
Ay en üst katta bir sandık var. Ben onu görmüştüm daha önce.
Ha görmüş müydün?
Evet. Çatıya ulaşırsak orada bir sandık var, hatırlıyorum. Burada bir sandık var mı?
Ben aldım, onun içindekileri sana verdim ya.
Ha, aldın mı? Ha eyvallah.
Adamın haberi yok.
Evet arkadaşlar, bir kez daha yukarıdayız. Çatıya çıkmaya çalışıyoruz. Çatıda da bir sandık var dediler, tutturdular.
Evet var, gördüm. Evet.
Yalanı bırak.
Evet gördüm, var. Neredesin?
Oğlum bu kapı açılmıyor ki.
İşte o kapıyı açabilseydim.
Güldürme lan beni.
Abi nasıl açılmıyor ya?
Abi açılıyor mu?
Yok mu bir yöntem açmanın?
Kırmaya çalış.
Kırmak değil de başka bir yerden çıkış vardır belki. Bir saat. Allah, alt kata düştüm ya.
Nasıl bir yetenekse.
Açıldı mı olsan üst kat?
Yok. Dur bakmıyorum ki, bekle bakacağım. Tuş mu var?
Evet evet, bir, bir tane kapı tuşuna basıyorum şu anda.
Bas bakayım.
Bastım.
Yok.
Bir daha basayım mı?
Bas.
Abi burada bir blok şeyi var, ona basıyorum ama.
Yok abi o değil ya.
Peki bunlar?
Yok, hiçbir yerde yok. Kızıyor.
Tam da niye gaza geldin?
Gidiyorum ben. Yok mu tuş dokanmalık? Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz takım olarak bir biz kalmışız, iki kişi. Bir de ee, şu ortaya alan elemanlar.
Bu arada handaşlara sorar mısın Oğuzhan?
Şu
Çıkmayı bilen var mıymış o üst kata?
Arkadaşlar çıkmayı bilen varsa üst kata lütfen yorumlarda bizlere yazsın.
Evet arkadaşlar.
Kaan gel biraz eşya topla. Allah, kılıç nereye gitti lan? Heh.
Aşağı mı attın?
Yok, yanlışlıkla biri almışım. Her neyse.
Oğuz çıkmayı buldum galiba abi. Ama çok zor. Bunu ancak sen başarabilirsin.
Bro bir çık da lan, bir çık, bir çık, bir çık, çıkacağım.
Çıkamıyorum, bir dakika çekil.
İn şuradan. Heh, in, in lan.
İndim.
Heh. Çıkılmıyor.
Hayır bir... Hayır öldü.
Lan ne öleceğim? <laughs> Direkt ölmeden mezara koymak diye ben buna dedim.
Oğuz çıktım.
Harbi mi?
Evet.
Hani?
Ha, çıkacağım yani.
Heh, çıkamazsın öyle.
Niye çıkamıyorum ya?
Beni de boşuna aşağılara attırdın. Ben gidiyorum ya, küstüm sana. Yemin ediyorum küstüm.
Aa öyle yapma. Al, kırılırım. Kaç canın kaldı bu arada?
Arkadaşlar aşağıdaki suya atlayayım derken yere çakıldım.
Öldün mü?
Yok.
Hemen yukarı gel, sana can vereyim. Yukarı gel, sana can vereyim. Et, et vereyim sana.
Lan sus. Vallahi. Aha yine aşağı düştük. Harika.
Oğuz neredesin ya? Gel de et vereyim sana.
Abi tamam geliyorum, bir sus.
Ya burada bak, al.
Allah'ım konuşup duruyor ya.
Al çürük mürük ama Allah. İyi gelir.
Oğlum adamlar ortada.
Ciddi misin?
Evet.
Aa gitme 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 gitme. Gitme gitme gitme.
Sandıklar yenilenmiş hacı.
O zaman sandıkları toplayayım, gel.
Geliyorlar, buraya geliyorlar. Kaç kaç.
Gel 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 buradan.
Üste gel lan.
Ya abi.
Tamam tamam kaç kaç kaç. Tamam geldim kaç. Ne- nereye gidiyorsak artık.
Gel. Allah Allah. Oğuzhan geldiler, arkamızdalar.
Kaç kaç kaç. Belki bir tanesini patlatırız çaktırmadan, anladın?
Tamam arkandayım, devam et.
Oo, bana ok attı. Çok feci canım gitti. Arkadaşlar devam ediyoruz Kaan'la birlikte. Kaan abi.
Ha.
Lan adam geldi. Oğlum kaç kaç kaç. Aa, öldüm hayır. Anam öldüm. Çok pis dövdüler lan orada beni.
Olsa ben adamlardan öyle bir saklandım ki bana baksana neredeyim.
Sa- seni sana ben bile bulamıyorum.
Pusulaya tıkla, sağa tıkla. Oradan benim kafayı bul.
Evet arkadaşlar, gitaristin bakıyoruz örümcek ağlarının içinde.
<laughs> Geri gelsene azıcık bak.
Gelemiyorum ki. Gelemiyorum, senin içine girdim. Diğer adamlara bakabiliyorum. Bu arada arkadaşlar Kaan bu gidişte üçüncü olacak. Çünkü adamların sayısı çok az kaldı. Kaan ilk olarak takıma gir, tamam mı, eğer sona kalırsan.
Eğer patlamazsam tabii neden olmasın.
Deathmatch'a son bir dakika kaldı. Heyecanlı dakikalar. Bu arada adamı öldürmeye çalışıyorlar. Arkasına köpek saldılar.
Köpek mi saldı lan?
Aynen abi, köpek saldılar adamın arkasına.
Abi ben patlayacağım ya.
Oo, adamı ok şey yapıyorlar. Bak bir de köpek atıp duruyorlar adama. Yazıktır lan. Evet, adam öldü arkadaşlar. Üstünde biz başına bir sürü de eşya vardı. Şimdi onlar aralarını kırışıyorlar ve Kaan <laughs> sona kaldı ama üstünde başında hiçbir şey yok. <laughs>
Olsun, ölmek güzeldir.
Abi duvar kırılıyor, ne yapıyorsun orada bekleyip? Şimdi sana ateş edecek, haberin olsun.
Allah.
Oradan değil, oradan ha. Evet arkadaşlar, son saniyeler. Kaan'ı görmediler.
Belki burada saklanırsam ölmem.
Yani belki. Evet, son beş saniye. dört, üç, iki, bir ve handaşlar geldik deathmatch'a.
Allah'ım ya.
Kaan'ın gözünden ölmek nasıl bir duygu bir izliyoruz.
Olsan ikisini de öldüreceğim, izle.
Tamam hadi izle.
Ben bile inanmadım buna.
Evet, biri okluyor.
Allah başladı.
Diye oha abi. <laughs> Sektir öldün lan. <laughs> Abi, abi biri vurdu diğeri çaktı, komikti yani.
Adamlar havada böyle oynadılar, bende oynadılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Gitarist'in kanalına destek vermeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.